Bakkal abiden sigara nasıl bırakılırın tiyoları. Ben yedi ay oldu sigarayı bıraktım. Gerçekten sigarayı bırakmak çok zor bir şey. Kolay değil. Ama bir iki tüyo vereyim size nasıl bırakacağınızı ki ben günde iki buçuk üç paket sigara içiyordum. Ee, bir de doktorun söylediği bir cümle vardı. Sigaradan uzak duracaksın. Sigaradan dedim ben otuz santim kadar uzak durabiliyorum. Böyle suratıma tuhaf tuhaf baktı. Ne demek o dedi. Dedim ben bakkalım, sigara satıyorum. Reyonla dedim aramda otuz santim fark var dedim. Evet, öncelikle bir kafamızda ben bunu bırakmalıyım düşüncesini nakşedeceğiz. Evet, etrafımıza, eşimize, dostumuza, herkese sigarayı bırakmak istediğimizi söyleyeceğiz ki kendimize mahalle baskısını uygulatacağız. Sonra bu konuda e, kendimizi zorlayacağız. Nasıl zorlayacağız? İşte e, yardım alacağız. Nedir? Doktora gideceğiz. Bu konuda e, işte şudur budur falan filan. O yardımlarla bir yola insan giriyor. O yola girdikten sonra bir gün işte o çok, orası çok önemli. Ben işte o gün akşam dedim ki ben yirmi dört saat sigara içmeyeceğim dedim. Ve yirmi dört saati atlattıktan sonra ilk yirmi dört saati e, o gün akşam yemeğini yedikten sonra normalde iki üç tane sigara içerdim. E, dedim ki kendi kendime bugün akşam yemeği dedim sigara içmeyeceğim dedim. Yemeği saat yedi buçuk sekizde yedim ve direkt yatağa girdim. Vurdum kafayı yattım, hiç çıkmadım. İşe de gitmedim, dükkana da gelmedim. Çocuğa da dedim ki kapat dedim kaçta istiyorsan, ben dedim gelmiyorum dedim. yirmi dört ilk kritik yirmi dört saati o şekilde atlattım. Sonra dedim ki aa bak yirmi dört saat oldu, bunu otuz altı saate çıkartabilir miyiz? Dedik ki biz bunu otuz altı saat yapabilir miyiz acaba? Evet, otuz altı saat oldu. otuz altı saatten sonra kırk sekiz saat yapabilir miyiz? Evet, o da oldu. Ondan önce kendinize bir hedef koymanız lazım. Benim hedefim şuydu. Ben bu sigarayı üç gün boyunca içmezsem bırakırım. Evet, üç gün oldu ama öyle olmuyormuş. Onu gördük. Yani, e, şimdi evden geldiğimde bakkala, e, sigara paketini ben tezgahın böyle bizim tarafa olan müsait bir yerine bırakıyordum. İnanın elim böyle gün içerisinde böyle sekiz on kere sigaraya gidiyordu. Aa ben sigara içmeyecektim. Ben sigarayı bırakmıştım. Elim sigaraya gidiyor. Aa ben bunu kaç kere yaşadım artık bilmiyorum. Yani, e, bir çok samimi olduğum, birisine güvendiğimde, e, dükkana geldiğinde dükkanı bırakıyorsun. Çünkü yalnızım, kimsem yok.
Bina büyük bir bina. Bizim e, üç dört tane blok böyle yan yana. Etrafını tur atıyordum. Sigara düşüncesini kafamdan atabilmek için. Çok kriz geldiyse iki tur atıyordum. Normalde bir tur atıyordum. Sonra tekrar geri geliyordum. Yani dükkanı bırakıyordum, çıkıyordum. Bulunduğunuz ortamı bırakma, terk etmeniz gerekiyor. Yani sigara aklınıza geldiği an odadaysanız yatak odasına, yatak odasındaysanız balkona, balkondaysanız odaya, yani mekanı değiştirmeniz gerekiyor. Bu bir. İki, etrafınızdakilerine söylemeniz gerekiyor. Size ki mahalle baskısı uygulasınlar diye, ayıplasınlar sizi diye. Üç, yani e, sigarayı aklınıza getirecek olan ne varsa onu bırakmanız lazım. Mesela çay mı size aklınıza getiriyor? Azaltın. Kahve mi sigarayı size aklınıza getiriyor? Azaltın. Sigara içen bir arkadaşınızla ilk zamanlar öte durun. Yani muhabbetinizi biraz uzaklaştırın. Çünkü o size sigara ikram edecek. O veya yanınızda sigara çekecek, sizin canınız çekecek. Biraz muhabbeti böyle serinleştirin. Ee, şu an yedi ay oldu. Farklılıklar nelerdir derseniz, yani e, bir kere her şeyin kokusunu artık alıyorsunuz. Koku alıyorsunuz. Yani otun, bokun, çiçeğin, böceğin, her şeyin kokusunu alıyorsunuz. Her şeyin tadını alıyorsunuz. Yani e, yediğiniz, aa bu tadını hatırlıyorsun, hatırladıkları şeyin nefes alışverişiniz, e, merdiven çıkıyorsanız eğer, o merdivenlere artık öyle bir çıkacaksınız ki ne, böyle hiç soluksuz bir kere de. Yani e, hayatınızın her aşamasında zamanla, zaman içerisinde sigarasız hayatın vermiş olduğu o güzellikleri yakaladığınızda, sigaranın tekrar içme hissiyatı aklınıza geldiğinde o güzellikleri düşünerekten sigaraya başlamıyorsunuz. Ben şu an öyle yapıyorum. Merdiveni çıkarken aldığın lezzet, aldığın koku, efendime söyleyeyim işte dişlerinizin sararması veya şu olması veya bu olması, bir sürü bir sürü zararların hepsini düşünüyorsunuz ve başlamıyorsunuz. Dolayısıyla e, mükemmel bir hayata tekrardan geri dönüş yapıyorsunuz. Bir deneyin. Atıyorum ya ben bıraktım işte iki sene sonra tekrar başladım. Bu tip müşterilerim çok var benim. Diyorlar abi bıraktım bir sene sonra tekrar başladım. Bıraktım iki sene sonra tekrar başladım. Bıraktım üç sene sonra tekrar başladım. Ya kardeşim en azından iki sene içmedim bu zıkkımı ya. En kötü iki sene içmedim. Ben şimdi diyorum ki bakın ben buraya kenara bir not almışım, tarih atmışım. beşinci ayın on yedisinde ben sigarayı bırakmışım. Şu an on ikinci ayın yirmi yedisi bugün.
Ya bu kadar zaman en azından sigara içmedim ya. Bu bile benim vücudum için, benim sağlığım için bir kârdır. Ben olaya böyle bakıyorum. beş sene, on sene, yirmi sene mesela sigarayı bırakan arkadaşlarım var, müşterilerim var. Diyor ki abi kapıda beni bekliyor. Yani öyle diyor canım çekiyor ki diyor. Ha o zaman dedim benim yedi ay oldu ben bırakalı, hala böyle krizler yaşamamın e, gayet doğaldır. Bunları atlatmak e, şeydir, zordur, kabul ediyoruz ama gerçekten çok zor. Hele hele bu işi yapıp da sigaraya bu kadar yakın olup da sigarayı bırakanlara Mevlam biraz daha fazla torpil geçsin diyorum. E, çünkü gözümüzün önünde sigara e, her an elimizin altında, e, bırakmak gerçekten zor ama imkansız değil. Zor ama imkansız değil. Bırakılabiliyor. Ben kendimden biliyorum. Bırakmak isteyenler bize danışabilirler efendim. Teşekkür ediyoruz. Sağlıklı ve sigarasız günler diliyoruz herkese.